Merhaba arkadaşlar. Modlu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bir önceki bölüm Dragon'u gidip kesmiştik ve End Kalesi'ni fethettik. Shulker'larımızı bulduk fakat kanat bulamamıştık. Zaten kanat da sadece süs amaçlı alacağız. Evet, şimdi ben video haricinde sadece şu brick tool yaptım arkadaşlar. Taş basamaklar ve bir demirle bunu silahlarımızı koyabiliyoruz. Bir önceki bölümde göstermiştim. 4.5 yakın loot pack'imiz vardı. Onları açtık. Bunları da açalım hatta. Ve çok güzel bir silah buldum. Böyle bir şey yok. Aa, şunu alayım ama. Evet. Gördüğünüz üzere 29 damage. Buna keskinlik ve dekay bastım. Şimdi tamir yapacağız. Tamir vuracağız. Ayrıca kırmızı ay çıktığı zaman bayağı bir mob doğuyor. Bu yüzden buraları taşlarla kapattım. Bir de böyle deneyelim bakalım. Bizi belki de koruyabilecek. Bu bölümde artık dijital sandığa gireceğiz. Ama dilerseniz önce ben yine video haricinde gidip bir kanat buldum. Onu almadım. Sizle beraber almak istedim. Şimdi hoppa, işte burada kanadımız. Gel bakalım kardeş. Dur abi. Heh, vurmaya deneydi. Eyvah. Şurada durayım da. End alayım. Böyle uçtuğum zaman. Şunu alayım abi, bir saniye. Şunları ver bakayım. Üzerinde de iyileştirme iksiri dolmuş. Kuvvet iksiri dolmuş. Sen içim ya. Aa, haydi bakalım. Al. Şimdi altı simit falan filan. Hiçbir iş yaramaz. Şunları alacağım. Bunların yapımı çünkü yani bilmiyorum kolay mı değil mi bakmadım hiç ama şu kanadı ve çerçeveyi alayım. Artık kanadımız var. Şimdi evimize gidip şu dijital sandık olayına başlayalım. Şunu bir al abi. Buraya ayrıca haritamızı yaptım dostlar. Onu da koydum. Yani benim bir kitap olması lazımdı. Hop hop. Heh, multi jump. En azından süslü gözüksün ya.
Keşke hata vermese seni takıp oynayabilsek ama neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi şu şalkırlarımızı alalım. Güzel. Ve artık bizim Refined Storage yani dijital sandık olayına girelim. Kontrolden başlayacağız. Bize bol bol bu kuarslı demirden lazım. Hemen onu yapalım. Şimdi şuraya malzeme, şunu koyalım ya. Malzemeleri bunun içine koyarız. Tamam. Evet. Şimdi bir saniye hemen şöyle şu aç şunları. Kurtulacağım yakında sizle. Sana da gerek kalmadı. Üstümü düzelteyim. Ve evet. Bize ne lazımdır? Demir. Demir. Şöyle 5 stack alalım. Ve kuars lazım. Böyle yazılıyor ama. Aynen. Aslında EMC'miz var. Unutuyoruz işte bazen dostlar. At bunları abi. Şimdi hepsi aynı mı? Bunda tanıt var ya. Güzel. Koy abi bunları. Sırada. Bu tamam. Silikon lazım. Böyle olmaz. Şundan. Kuvarslar atmayaydık iyiydi. Kuvars. Bir tane yapsam yeter ya. Bu sefer bir tane yapacağım. Bir ara şu fırında Project E modundaki fırınlar değiştirelim. Bu arada bakalım. Evet. Problem yok. Kaydımız sürüyor. Şimdi kuarts. Kuarts da bol bol lazım. Kuarts aldık. Bir bir bunlar kalsın üzerimizde. Evet arkadaş. Machine. Tamam. Bir tane taş. Oo, zor değil. Şuradan bir taş aldık. Hemen bunu yapalım. Şöyle üzerimize bir 16 tane alsın. Ve başka. Bunlar kolaylar tabii. Şimdi en çok zorlanacağımız yerler bunlar. Çubuk lazım. Çubuk alalım. 2 tane al ya. Fazla fazla yapmaya gerek yok. Bir tane şundan. Al abi şunu.
Heh, bunlar steklenmiyormuş. O zaman şu kırmızı şal kırmızı da bunun için kullanalım. Bir tane üzerimizde kalsın. Başka ne lazımdı hoca? Silikon. Bak şimdi şuradan bir silikon. Bir tane daha alalım. Çünkü bir tane bundan bol bol yapmamız lazım. 7 tane. Yap ya, bunun hepsini yap. 64. Güzel. Ve hop. Bunu yaptık. Tamam, o var. Başka ne lazım bize? Elmas, kızıltaş. Elmas. Şöyle bir istek al. Anladığım kadarıyla bol bol lazım olacak. Kızıltaş al. Bildiğim kadarıyla altın da lazım. Altın da al bakayım. Şimdi abi. Şöyle. Şöyle 33 tane fazla mı olur? Şöyle 16 yapalım. Aynen 16 yapalım. Bunu yaptık. Şimdi şuradan ya ver şu kömür bloğunu be abi. Kaç tane var? 6 tane. 3, 4, 5, 6. Şunu at. Şunu ver, şunu at. Şunu at. Demir varmış burada. Şunu ver, şunu at. Şunu ver, şunu at. Ver, at. Aldım, verdim. Sen git, sen git. Git abi sen de. Şu üstümüzü bir düzeltelim. Okey. Şimdi yat abi. Yat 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 yat. Zombilerle hiç uğraşmayalım. Şuradan. Ver abi. 4 tane. Bir tane lazım bana şu anda. Ha maçın. Neredesin be abi? Gel buraya. Ve kontrollerimiz hazır. Bunu da hemen hazır olanları da şuraya atalım. Evet şimdi grid yapacağız. Grid. Bir machine, bir şey, 3 tane cam. Cam alalım. Herhangi 3 tane bir cam olur herhalde. Şuradan machine alayım bir tane. Güzel. Grid neredesin abi? Ne eksik? Şu. Taşı lazım. Okey. Şık. Neredesin be abi? Gel şuraya. Oldu. Şimdi şu.
Demirle kızıltaş. Haydi. Ama çok furfur var ya. Demir aldık. İşte. Öncesini mi yapıyorduk? Evet. Şuradan yine biraz yapalım. Lazım olabilir. 3 tane mi çıktı? Ha yok, şunu yap. Sen de kafası karışıyor bunlara ya. Dur şu. Şu. Yak. Şu. Yani. Haydi bakalım. Ver abi şunu. Sen orada devam et ona. Bu tamam. Şimdi ne eksik abi? Sarısı. Aynı bunların aynı. İkişer tane yapacağız. Bu vardır bende. Tamam. Bundan bir tane. Bundan bir tane. Bundan da bir tane koy. İki tane yap. Demir yapıyor. Şunu ver. Şunu ver. Sen yapamam bana. Bir tane daha istiyorum. Çok ya. Fırın yapmamız lazım bizim. Böyle çok yapacaksak. Bir saniye. Şimdi mola. Beyler mola. Şuradan hemen fırın. 4 tane bundan. 1, 2, 3, 4. Okey. Sen gel. Şundan 3 tane. Dark Metal'dan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Artık oynuyor oynuyor öğrendim. Şuradan da bir tane fırın ver. Tamam. Şöyle yap abi. Dark Metal 8 tane fırın ortaya koyuyorsunuz. 3 tane de bunu yaptığınız zaman hızlı fırınımız hazır. Gelin abi siz şimdi bana. Sen de gel. Gel gel gel. Oh. Aç şunu. Şimdi daha iyi. Sen bir git bak. Kaldığımız yerden devam edelim. Nerede kaldık? Öncelikle bir yazalım. Grid yapıyorduk. Grid yapıyoruz.
Quartz. Basic processor. Quartz. Quartz yok üstünde ya. Allah Allah. Sana bol bol lazım galiba. Şimdi ne yapacağız abi? Bundan da bir tane de bundan. Ve gridimiz de hazır ama bunu crafting grid yapmam lazım. Advanced Processor. Çalışma masamız var mı? Tabii ki var. O da var. Hemen bunda crafting grid neredesin kardeş? Şuradasın. Seni de alalım. Okey. Şimdi dostlar. Evet. Bize ne lazım? Disk drive. Machine bir de sandık. Ha, hop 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 hop. Bir machine. Bir chest. Bunu niye sandık değil? Her şey Türkçe'de. Bu niye değil ya? Allah Allah. Ne yapıyorduk? Disk drive. Neredeydim be? Heh. Disk drive'ımız da hazır. Şimdi bunu çalıştırmamız için bizim jeneratör yapmamız lazım. Bunun için de şimdi biz yapmıştık bunu. Bizde olması lazım. Aşağıda var. Dur abi. Ben bunu tanıtmadım ya. Al işte. Gel bakayım. Aa, şey yok bunun. Ha, tabii. Tamam, şimdi bununla ihtiyacımız yok. İhtiyacımız olursa onu da yaparız. Şimdi malzemeleri al Zafer. Güzel. Evet. Şimdi ben ne istiyorum? Şuradan nereye gidiyor abi? Buraya değil ya. Şurayı istemiştim ben. Tamam. Burayı kapattık. Şimdi bir kere kontrolör burada olsa çalışması için arkadaşın üstüne koyarsak olmaz. Neyse, buraya koyduk. Ve hemen cillop gibi çekti. Oy. Doldur abi, doldur. Bu bayağı bir dolduracak. O arada biz Crafting yapacağız ama bize disk driver bayağı lazımmış. Ya. Neyse 2-3 tane daha yaparım sonra ben. Uyuyayım mı? Uyuyamıyorum. Gel yine abi. E'yi koy. Drive. Şuradan. Abi. 3 tane daha yapabilir miyim acaba? Şunu da şuraya koy abi. Chest. 1, 2, 3. Acaba 3 tane daha yapabilir miyim? Disk drive. Bir bakayım. Yapabiliyorum. Çok güzel. Bunlardan bize bol bol lazım. Şöyle şöyle ve böyle. Şimdi bana bunun kablosu lazım. Cam eksikmiş. Tamam. Sorun yok. Cam al ya. Şuradan şöyle yaparsam 12 yapalım. EMC'si var zaten. Gerek yok. Fazla harcamayalım. Onun EMC'si varsa seni tanıtırım abi. Şimdi neredesin kardeş? Ha, buradasın. Şuradan bakayım. Şuraya koysam mı? Çok mu? Oo, çok büyük oldu ya. Neyse. Şuradan vur abi. Ve evet. Şu anda tabii disk drive'ları yapmadığımız için az. Onun için hemen drive'lara geçelim. Öncelikle bana ne lazım? 16 storage istiyorum. 4K yapmam lazım bol bol. 1K yapmam lazım bol bol. Şöyle yapsam bir tane alsam yeter. Şimdi abi şuradan sen bana bir 64 ver bak. Tamam mı? Bunun için 4K yapmam lazım. Kaç tane yapabiliyorum? Bir tane. Bana ne lazım? Basic prosedür. Bana bol bol basic prosedür lazım. Hemen şunun için basic prosedür nasıl yapılıyordu? Şöyle yapsam demir değil. Quartz koysam demirmiş ya. Pardon. Koy demir. Silikon koy. Şuradan 2 tane 3 tane al.
Şöyle yap bakayım. Biraz daha yap bakayım. Yat bakayım. Doğru yoldayız, doğru yoldayız. Abo, 18 dakika ne zaman oldu be? Şimdi abiler. Ne dedi o? Biz ne yaptık ya? Onu da unuttum ha. 4K. Tamam, bunları yaptım ben. Allah'ım ya, bulamadım. Şimdi fırınımızın hızını da görüyorsunuz arkadaşlar. Çatır çatır. Çabuk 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 çabuk. Hoppa, harikasın. Şimdi abi 4K. Kızıltaşım bitti. Bravo. Al şuradan 4K. Ver bakayım. 10 tane. Buna ne istiyorsun? 3, 6, 9. Abi senden ben bol bol yapmak istiyorum. Yalnız nedense 2 tane var sende. Sen şunları bir yap bana da ben şu kurt profesörden bir daha yapayım. Şundan. Kurt. Yani silikon. Yani bir tane de şu. Profesör şuraya kal abi. Göreyim seni. 64 dedik. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz biz? Kafa karıştırmayalım. 4 tane bundan lazım. 2 tane yaptık galiba. Aynen. 2 tane daha yapacağız. Gel abi. 4 6K. Yo, yapabildiğimiz kadar yapmamız lazım. Yap abi yap. Bol bol yap. Bol bol yap. Ne bitti? Ne bitti? Şurada 2 tane yaptık. Bunları hemen çatır çatır yapalım. Arkadaşlar o disk drive'leri ne kadar büyük yaparsanız yani o kadar çok malzeme alırsınız. Bize yalnız bir de şundan lazım olacak. Yine kızıl taşım yok. BMC var mı? Bak yeter. Bir tane yapsam oluyor o zaman. Tamam. Şuradan bir kızıltaş. Bir tane şundan yap.
Bir 64 kalsın. 52 tane hazır. Şimdi şundan 3 tane. Bir tane 4K kalmış. Şu 1K'dan biraz daha alsak biraz daha yapabilir miyiz? Yemsim bitti benim ya. Ha. Varmış. Neyse. 4K yapalım. Basic prosedür yok. Basic prosedür. 12 taneyi yapabildiğim kadar yapayım da arkadaşlar. Ben daha sonra yok. Bölüm arası. Ha, gördüğünüz zaman bölüm arası ben bunu yapabilirim artık. Gördüğünüz için. 3, 4 tane daha. Bir 16 daha yapar mıyım? Yaparsın. Bir 16 daha yapayım. Eyvallah. Şimdi peki. Basic prosedür. Evet arkadaşlar, ben bunları bol bol yaparım. Şimdi şu kalsın abi. Üstümdeki EMC'si olan kabloyu at. Şunu da at. Bunları at. Şu üstümü bir düzelteyim. Şunlar, şu ve şunlar gelsin. Zaten çoğu şeyi yaptık. Sen git. Kal. Bunları at. Bunları at. Şu 4K'lar kalsın. Şey, ne? 16K. Çok iyi. Şimdi şöyle ve şöyle. Bir tane de 4K yapayım. Bunları atalım. Bunlar bize kalacak. Şimdi çıktık abi. Güzel. Gel. Hop hop hop. 3 buraya atayım. Yok, tamam. Hepsini buraya atalım. Ve bakalım arkadaşlar. Bir dakika.
Çok şey oldu ya. Şöyle yapalım. Şöyle iyi. Şimdi malzemeler nerede? Heh. Ve evet, işte artık dijital sandığımız hazır. En sevdiğim olay. Bundan sonra hem EMC'si olmayanları hem de EMC'si olanları buraya yapacağız. Şimdi böyle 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 şunları bir al abi. Artık şuradaki kitapları atmasaydım ya. Kitap gel buraya sen. Kitap ne işin var senin? Yanlış bir şey atmayayım ya. Bir dakika. Kitapları at abi. Şunları at abi. Şu aşağı insin. Şu aşağı insin. Şu aşağı insin. Tamam. Artık bunlar daha güzel ve daha kolay şekilde yapabileceğiz. Şuradan kitapları alabilir miyim? Şuraya atsam. Evet. Git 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 git. Artık ne lazımsa burada craftlarını yapabiliriz. Sen ne lazımsın abi? Gel bakayım. Uzanabiliyor muyuz? Oh. Gel bakayım sen tekrar. Seni atacağım ya, sen nesin? Tamam, şimdi ben bölüm arasında bizim bu EMC değeri olan her malzemeden buraya atarım dostlar ki craftlarımız kolay olsun. Sen git abi. Şöyle o işte bu ya. İşte bu. Bakayım şimdi. Mesela şöyle yapsam daha kolay olacak artık. Yavaş yavaş onları toplarız. Bunlar burada kalsın. Şunları alayım. Bunları alayım. Şunu da alayım. Kılıcı da alayım. O kılıcı koyacağımız yer var. Alas tozu.
Gel kardeşim buraya bakayım sen. Sen de şuraya astık mı? Okey. Evet arkadaşlar. İşte dijital sandığımız artık hazır. Bir daha F5 yapayım. Şöyle. Geri git. Ne yapıyorum ben ya? Ha, F1. F2 yap. Kayıt edelim, alalım. Ve artık dijital sandığımız da hazır olduğuna göre biz de çoğu şeye hazırız. Bundan sonraki bölümler bakayım. O daha çok var. Her şey daha yeni. Bundan sonraki bölümlerde ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok ama bir bakayım dostlar. Şuraya bir yer açmıştım. Bu arada bunları da göstereyim. Bunlar bizim bulduğumuz haritalar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bunları da gideceğiz yakında hepsine. Hepsinin var ve işaretleri. Tek tek gideriz. Keşif yaparız. Bu bölümümüzde keşif olur. Şuraya şey yapacağız. Unutmayalım. Evet. Bu bölümde bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.